Ebu Sahr Humeyd bin Ziyad der ki, bir gün Muhammed bin Kâb el-Kurazi'ye bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının fikir ayrılıklarından haber verebilir misin dedim. Bu sözümle ashab-ı kiram arasında çıkan fitneleri kastediyordum. Yani ashab-ı kiramda bak ayrılığa düşmüş, birbirleriyle çekişmişler. Demek ki onlar da hata yapabiliyormuş ki böyle sahabede bir hata arama hevesi vardır bazı insanlarda. Ta eskiden beri demek ki tarih boyunca olmuş. Şimdiki insanlarda da var. O da şu cevap veriyor. Muhammed bin Kâb el-Kurazi tabiinin büyük alimlerinden. Allah Teala Nebi Ekrem Efendimizin ashabının hepsini de mağfiret eyledi. Ve kitabında onların güzel işler yapanlarına da hata edenlerine de hepsine birden cenneti vacip kıldı. Sona bak sen. Allah Teala buyuruyor ki ben bunları affettim, cennete koydum diyor. Sen hala o insanları tenkit etmeye çalışıyorsun. Ben kitabının neresinde onlara cenneti vacip kıldı diye sordum. Şaşırdım diyor. O subhanallah, sen Cenab-ı Hakk'ın şu sözünü okumuyor musun dedi. Ne Tevbe Suresi 100. Ayet-i Kerime okudu. İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Radıyallahu anhum. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Ve radu anh. Allah onlara içinde ebedi kalacakları zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Peygamber Efendimizin bütün ashabına cenneti ve rızasını vacip kıldı. Tabiine de ashaba koşmadığı bir şartı koştu dedi. Tabiine neyi şart koştu dedim. Şu cevap verdi. Ashab-ı kirama ihsan üzere tabi olmalarını şart koştu. Allah ashab-ı kiramı affettiğini söylüyor. Tabiine de şartlı affediyor. Onlar da ashaba güzellikle uyarlarsa, ihsan üzere ashaba tabi olurlarsa onlar da affedilir. Ashabın güzel ve hayırlı işlerine tabi olup örnek alacaklar. Böyle olmayan davranışlarını bırakacaklar. Yani ashab-ı kiram da insandır, hatalar olabilir. Ama onların fedakarlıkları büyük olduğu için, ilk nesil oldukları için, büyük sıkıntılar çektikleri için onlara ayrı bir muamele ediyor Cenab-ı Hak. Onları affettiğini, onlardan razı olduğunu söylüyor. Daha sonra gelenlerde diyor ki siz ashab-ı kirama güzellikle tabi olun, güzel işlerine uyun, hatalı, eksik işleri varsa onları görmezden geliverin, onlara istiğfar edin. Onlar için istiğfar edin diyor Cenab-ı Hak.
Onlar hakkında kötü söz söylemeyecek, yaptıklarını tenkit etmeyecekler. Bu da bir açıklama kısmı. Bu cevap verince diyor, vallahi sanki bu ayet-i kerimeyi daha evvel hiç okumamış gibiydim. Muhammed bin Kâb radıyallahu anh bana okuyuncaya kadar da bu ayetin manasını anlayamamıştım. Diyor sahabe-i kiramın faziletiyle ilgili önemli bir ayet-i kerime. Çok ayet-i kerime var. Birisi de Tevbe Suresi 100. ayet-i kerime.